Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Salavatullahi ve melâiketihi ve enbiyaihi ve rusulihi ve cemî'i halqihi ala Muhammedin ve ala âli Muhammed. Aleyhi ve aleyhimusselamu ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden daimen. Rabbi e'udhu bike min hemezati'ş-şeyatin ve e'udhu bike Rabbi en yahdurun. Rabbena la tuâkhidna in nesînâ ev ahtâ'nâ. Rabbena la tuzigh kulûbena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahmeh inneke entel vehhab. Rabbena taqabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna inneke entet tevvabur rahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.
بسم الله الرحمن الرحيم.
في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار.
Cenab-ı Hakk'a sonsuz şükür olsun ki bir kez daha beraberiz. Ayat-ı Kur'aniye'de ifade edilen müjdeye nail olmak için Rabbimizden yardımını bize yar etmesini istirham ediyoruz. Yaşadığımız zaman dilimi içerisinde birçok musibete maruz kalan ehli iman ona nasıl bir mana giydirdiğiyle beraber ne şekilde algıladığı ve nasıl ifade ettiğiyle beraber ve ondan nasıl dersler çıkarmakla da mükellef olduğunu düşünmek durumundadır.
Dolayısıyla bu ayat-ı Kur'aniyenin bize açıkça gösterdiği şekilde şu anda kendi alemimde, alemimizde yaşadığımız musibetlerin dünyamıza olan etkisini, hayatımıza olan etkisini bir kez daha düşünmekte fayda var. Yani bizim bu husustan çıkardığımız dersin aslında bizim maneviyatımızı da ölçtüğünü, aslında başımıza gelen musibetin mana aleminde nasıl bir karşılık bulduğunu da özeti ona verdiğimiz tepkiyle örtüşüyor. Dolayısıyla bugün bulunduğumuz hal içerisinde basit bir musibet olsun, büyük bir musibet olsun, hangi bir musibete maruz kalmışsak o musibet vereni bulduğumuz takdirde o bela vereni bulduysak o belanın bala dönüşmesi ihtimaline karşılık da şükrünü eda etmiş oluruz. Ama şu musibeti bize ihsan eden ve o musibeti gönderen Rabbi tanımazsak, bilmezsek, musibetin nereden geldiğini ve niçin geldiğini eğer bu hususla ilgili düşünmeye kalkmazsak, o zaman o musibeti veren de, isabet ettiren musibet sahibi de bu musibetten ders çıkarmadan o musibeti, o belayı üstümüzden kaldırırsa esas zorluk o zaman başlamış olur. Ehli imana müjdele olsun ki Cenab-ı Hak her zorlukla beraber iki kolaylık yaratıyor. Dolayısıyla fe inne ma'al usri yusran inne ma'al usri yusra. Muhakkak ki her zorlukla beraber bir kolaylık vardır ve yine gerçekten her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Ehli imanın düşmüş olduğu bugün maddi zorluklarla beraber demek ki iki kolaylık vardır. Hem bu dünyada bir kolaylık olacak inşallah, hem ahiret aleminde bir kolaylık daha olacak. Ama bir şart ki iman ettikten sonra sabır içinde şükür edilirse, yani sabir ve şakir musibetzedelerin bir dakikalık, bir saatlik sabırları, sabır içinde şükürleri Cenab-ı Hakk'ın yanında bir gün gibi, hatta bir ay gibi, hatta bir yıl gibi derecesine göre ibadet şeklini alabilir. Büyük bir ticarete dönüşebilir. Bu maruz kalmış olduğumuz belanın, maruz kalmış olduğumuz kederin, maruz kalmış olduğumuz meşakkatin, şekavetin içerisinde olan o celalin tecellisi içerisindeki cemali görebiliyor muyuz? Eğer bu musibetin içerisinde, bu belanın içinde bu hakikati görebiliyorsak, eğer bugün maruz kaldığımız şu hal içerisinde, yani karın içerisinde o kardelenlerin, o berfinlerin çıktığını hissedebiliyorsak, bunu gözlemleyebiliyorsak, şu yaşadığımız soğukların içerisinde, içerisinde tatlı bir sıcağın olduğunu hissedebiliyorsak, Yaşadığımız şu maddi musibetin içerisinde, akabinde ve arkasında Cenab-ı Hakk'ın manevi büyük rahatlık göndereceğini anlayabiliyorsak, o zaman bundan ders çıkarmış oluruz. En büyük saadetler büyük ve acı felaketlerin sonunda gelir. İnsan ana rahmine çekmiş olduğu dokuz aylık sıkıntının akabinde dünya gibi geniş bir memlekete gelir. O sıkıntının, o sıkıntıdan sonraki ferahlık bir anlamda bizim uyanımıza sebep olur. Yine Yusuf Aleyhisselam atfedilen ve kendisinin maruz kalmış olduğu maddi musibetler içerisinde, yani çokça ifade edilen kuyuya atılması, köle olarak satılması, zindana atılması, infaz süresinin uzaması, bütün bunlar Cenab-ı Hakk'ın celaliyle oluyor ki akabinde cemaliyle onu Mısır'ın sultanına kadar, azizine kadar getirecek bir yolculuğun başlangıcıdır. Onun için bugün maddi musibetlere maruz kalan kardeşlerimizin eğer bu musibetin nereden geldiğini, kimden geldiğini ve ne için geldiği hususunda bir idrak içerisine girerlerse ve biz de aynı o hal içerisinde onlarla beraber bunu düşünebilirsek, belki işte o musibet içerisinde Cenab-ı Hak çok manaları hissettirir ve arkasından büyük saadetleri nasip eder. Hem bu dünyada hem öte dünyada. Onun için ayat-ı Kur'aniye'nin müjdesine göre Allah'ı zikretmek için bir araya gelen topluluklar, yani Allah'ın emrini anlamak için başta Kur'an-ı Kerim'i, sonra hadis-i şerifleri, sonra icma-i ümmeti ve sonra İslam hukukçularının Kur'an'dan ve hadis-i şeriften çıkarmış oldukları ilahi emirleri anlamak için, onları tatbik etmek için, yaşamak için, anlatmak için bir araya gelen Allah'ın kullarını meleklerin koruyacağını, onların semaya kadar kanatlarıyla orayı kuşatacağını ve o merhamete, o merhamet, o merhamet-i ilahinin gelmesine, celbedilmesine sebep olacağını birçok ayette ve hadis-i şerifte görüyoruz. Onun için şu anda mukaddes topraklarda birçok ehli iman bu manayı idrakla mükelleftir ve o manayı işliyor. Yani şu anda Kabe-i Muazzama'da, Mescid-i Nebevi'de, Mescid-i Aksa'da Cenab-ı Hakk'a elini açıp onun emrini yerine getirmek için, bu yaşa kadar yaşamış olduğun bütün yanlışlarına vazgeçmek için, o kusurlardan kendisini beri kılmak için bir gayret içerisindeler. O gayretin bize hissettirdiği şudur ki, biz de kalben ve hayalen onlarla beraber olabilsek ne mutlu.
Bu Allah'ın bir lütfudur ki şu dakikada yaşıyorsak, nefes alıp veriyorsak ve ehli imanla şu muhabbetimizden, şu sohbetimizden bir lezzet alıyorsak, işte orada yapılan o manevi terakkiyatın bir anlamda bizim dünyamıza yansımasıdır. Gerek kendi alemimizde yaşadığımız sıkıntılar, gerek toplumsal anlamdaki birçok musibetin önüne geçmek için iki hususu tavsiye ediyoruz ki, biri manevi sadaka, biri maddi sadakadır. Manevi sadakayı yapmadığımızdan, maddi sadakayı vermediğimizden Cenab-ı Hak birçok musibeti gönderiyor. Tekvini anlamdaki, yani ilmi ve bilimsel anlamdaki sebeplerine zaten bir şey diyeceğimiz yok. Ama işin manevi boyutunda biraz daha düşünmek lazım. Hazreti Ömer Efendimiz'e atfedilen bir husus vardır ki, bizim programlarımızda da, televizyonumuzda da misafir olan değerli Ebu Bekir Sifil hocamızın aktardığı bir hadisi aktarayım ki, bir olayı aktarayım ki, Hazreti Ömer zamanında İslam dünyasındaki ilk deprem olduğunda Hazreti Ömer Efendimiz bir hutbe irade etmiş ve manevi sebep olarak bid'aların çoğalması olarak o sebebi göstermiştir. Şimdi bir düşünelim, biz Müslümanız elhamdülillah, ehli imanız, Cenab-ı Hakk'a dua ediyoruz ve Kur'an'a iman ediyoruz. E, Kur'an-ı Kerim'deki bir ayet-i kerime ki iman etmemiz şart olan bir ayet, hepsine iman ediyoruz ama çok açık bir ayet-i kerime ki Kur'an-ı Hakikatlerin muhatapları çok daha sık bu ayeti okur ve bilirler. Ayet-i Kur'aniye diyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Ma asabeke min hasenetin feminallah ve ma asabeke min seyyiyetin femin nefsik. Size her ne musibet isabet ederse kendi nefsinizin kusuru sebebidir. Her ne hayır, iyilik isabet ederse bu da Cenab-ı Hak'tandır. Bizim inancımız odur. Başımıza gelen her maddi musibet, her manevi musibet kendi nefsimizin kusuru sebebiyle olduğunu anlamamız lazım. Bu kusur ister tekvini ister teklifi olsun, ister bir maddi anlamdaki tedbirsizliğimizden olsun, ister manevi anlamdaki tedbirsizliğimizden olsun, hiç fark etmiyor. Bunu önlemenin, bunu algılamanın yolu başımıza niçin bu hadise geldi hususunda düşünmemiz lazım. Dolayısıyla şu hususu kesinlikle hatırdan çıkarmamak lazım ki biz şu alemde yaratılmamızın esas gayesi Allah'a kul, yani abd ve asker olmak için yaratılmışız.
وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Cenab-ı Hak buyuruyor ki ben insanları ve cinleri ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. Bizim esas yaratılış gayemiz ibadettir. Bunun dışındaki her şey tali meseledir. Ama bu ibadet derken şahsi ibadet var, içtimai ibadet var. Şahsi farzlar var, içtimai sosyal farzlar var. O da ibadettir. Yani yönetim kademesindeki bir insanın Kur'an'ın emirlerini anlatması da ibadettir. Bunu tatbik etmesi de ibadettir. Hatta yönetim kademesindeki insanın Kur'an'ın emirlerini, Allah'ın emirlerini, yasaklarını tatbik veya engelleme noktasındaki sünnet kabilindeki o ibadetleri bizim en büyük şahsi farzımızdan daha sevaptar, daha kıymetlidir. Dolayısıyla burada ibadet derken sadece sabahtan akşama kadar namaz kılalım, oruç tutalım demiyoruz. Belki bu anlamda sosyal dengeyi sağlayan, zekatı önceleyen, sadakayı teşvik eden, hırsızlığı önleyen ve fuhşiyatı, kiri ve kebairin önüne geçen bütün sosyal düzenlemeler birer ibadettir. Kur'an'ın gösterdiği tarzda Peygamberimizin tatbikatıyla. Bu küçük bir şey değildir. Bu çok büyük bir nimettir ve çok büyük bir ikram ilahidir. Herkese de nasip olmuyor. Ecdadımız seneler boyunca, yüzyıllarca şu tatbikatı yapmışlarsa, alemdeki maddi muvaffakiyetin sebebi manevi noktadaki terakkiyattır. Dolayısıyla konumuzun başında öyle müminlerden bahsediliyor ki, onların ne bir ticaretin ne bir alışverişin kendileri Allah'ı ve onun kitabını anmaktan ve zikretmekten alıkoymadığı erkekçesine ölümün yüzüne gülen insanlardan bahsediyor. İşte bu insanlar dünyevi hiçbir menfaatın veyahut da hiçbir ticaretin, hiçbir memuriyetin kendilerini Allah'ın emrini yaşamaktan veya tatbikatını etmekten veyahut da yasaklarına uymaktan alıkoymaz. Esas gerçek mümin, esas erkekçesine ölümün yüzüne gülen mümin odur ki, hiçbir dünyevi makam ve mevki, hiçbir dünyevi para ve pula itibar etmeden Allah neyi emretmişse yapmaya çalışmak, neyi yasaklamışsa yapmamak yani. Zaten dinimizin özü de budur. Emri bil maruf, nehyani münker. Emri ilahiye gücü nispetinde devam eden ahir zaman müminleri beş vakit namazını kılmak, bid'alara taraftar olmamak, kebair günahları da yetmiş altı kebair veya yetmiş kebair günahı da işlememek kaydıyla veyahut da işlediği takdirde ısrar etmemek kaydıyla, tevbe etmek kaydıyla kurtulacaklarına birçok E, hadis-i şerif bunu söylüyor. Yani geçmiş dönemdeki o çok büyük sabahlara kadar bin rekat namaz kılan müminler de vardı, kurtulacaklar. Ahir zaman müminleri de hadisenin çok şiddetli olmasından, insanın her an iman dairesinin dışına çıkma tehlikesine dolayı inşallah iman ettikten sonra farzları yerine getirmeye çalıştıktan sonra başta beş vakit namazla beraber büyük günahları, yani yetmiş küsur geçen büyük günahları işlememek, küçüklere ısrar etmemek kaydıyla kurtulacaklarına inşallah ümit vardır. Bu böyle zor bir asırda yaşadığımızın göstergesidir bu. Onun için yani ibadet için yaratılmışız derken sadece şahsi anlamdaki ibadeti söylemiyoruz. Hırsızlığın yapılmasını engellemek bir ibadettir. Hırsızlığa da Kur'an'ın gösterdiği tarzdaki oradaki mücazatı vermek de o da bir ibadettir. Fuhşiyatı önlemek bir ibadettir. İnsanların okullarda, çevrede bir takım uyuşturucu, uyuşturuculara ve farklı madde bağımlı oluşturan o maddelerle, bağımlılık yapan maddelerle mücadele etmek de bir ibadettir. Bunların sevabı nasıl olur? Sevabı o işleri yapan kardeşlerimiz namazlarını kılacak, bid'alara taraftar olmayacak ki Cenab-ı Hak bu asırda en azından onun sevabını vermiş olsun. Bu da esasında çok zor bir iş değil. Ama kendi işimizi bırakıp Allah'ın işine karıştığımızda iş zorlaşmış oluyor. Kendi işimizi bırakıp devletin işine karıştığımızda iş zorlaşmış oluyor. Oysa herkes kendi işini yapsa Allah zaten kendi işini yapıyor tabiri caizse. Devlet zaten kendi işini yapıyor. Bize düşen o hususlarla ilgili Allah'ın emirlerine uymaya çalışmak, Allah'ın yasaklarından korunmaya çalışmaktır. Bunu idarecilerimiz de aynı şekilde yapmakla mükelleftir. Onun için idarecilerimize, devlet adamlarımıza çok dua ediyoruz ki Ya Rabbi haktan ayırma, Kur'an'ın hadimi eyle ve geçmiş dönemde ecdadımızın yaptığı gibi bütün ilahi kelimetullah'ı bütün dünyaya hakikatiyle, hikmetiyle, esmasıyla, ef'aliyle, şuunatıyla götürmeyi nasip eyle. Kur'an'ın bu güzel yüzünü, yani bütün yüzler içerisindeki şu tebliğattaki şu hususu anlamayı ve anlatmayı nasip eyle. Çünkü gerçekten bütün dünya insanlarının Kur'an-ı Kerim'in hakikatine ihtiyacı var. Bu hakikati ifade etmek de bu hangi üslup ve usul içerisinde olacağını da Cenab-ı Hak zaten Kur'an-ı Kerim'de belli etmiş. Zaten Nahl suresindeki hususla ilgili Rabbini, Rabbinin yoluna hikmetle, güzel öğütlerle ve en güzel bir mücadeleyle davet et emrine muvafak, muvafık olan hareket, hareket eden her bir mümin bu hususu bilir ve hisseder.
Onun için Cenab-ı Hak'tan niyazımız odur ki bizi yaşattığı müddet içerisinde Kur'an'a uygun hakikatleri kalbimize ilham etsin, ihsan etsin ve ihtiyaç sahibi kardeşlerimize de gerek maddi anlamdaki yardımlarımızı, gerek manevi anlamdaki yardımlarımızı götürmüş olsun inşallah. Evet, böyle bir giriş yaptık. İnşallah nasip olursa e, aramızdan sonra e, Mekke-i Mükerreme'de değerli Seyfettin Bulut hocamızla bir inşallah bağlantı kuralım istiyoruz. Ve e, eğer muvaffak olabilirse arkadaşlar, o bağlantı içerisinde geçen seneki idrak ettiğimiz hac e, vazifesiyle beraber bu senenin inşallah atmosferini zaten kendilerinden dinliyorsunuz zaman içerisinde günde üç seans şeklinde, ama bir de inşallah Yâd-ı Cemil'de e, Seyfettin hocamızı biz bugün misafir etmek istiyoruz.
Ey ehli iman! Bu müdhiş düşmanlarınıza karşı zırhınız, Kur'an tezgahında yapılan takvadır. Ve siperiniz, Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın sünnet-i seniyyesidir. Ve silahınız, istiaze ve istiğfar ve hıfz-ı ilahiyeye ilticadır.